Hayat ve Eğitim kanalından herkese merhabalar. Zonguldak'ta hastaya müdahale etmek için hazırlık yapan hemşire ve mesai arkadaşı alevler içerisinde kaldı. Patlamanın hemşire ile mesai arkadaşı arasında yaşanan şakalaşmadan kaynaklı olduğu ve olayla ilgili soruşturma başlatıldığı belirtildi. Öte yandan dehşet anları saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Merkezi Hastanesi'nin acil servisinde hastasına pansuman yapmak üzere bankta hazırlık yapan hemşire, şişeden alkol aktarımı yaptığı sırada bir anda alevler içerisinde kaldı. Dehşet anları ise saniye saniye kameraya yansıdı. Çığlık atarak yardım isteyen hemşire Gizem Elif Türk ve yanındaki arkadaşına ilk müdahaleyi hastane personeli yaptı. Üzeri örtüyle örtülerek söndürülen hemşire önce yoğun bakıma, ardından da Derince Eğitim Araştırma Hastanesi yanık ünitesine sevk edildi. Cumhuriyet Savcılığı olayla ilgili soruşturma başlatırken hastane yönetimi de idari soruşturma başlattı. Olayın hemşire Gizem Elif Türk'ün mesai arkadaşı hemşire Ö E ile şakalaştığı sırada alkol şişesinin alev alması sonucu meydana geldiği iddia edildi. Meydana gelen yangında hemşire Gizem Elif Türk ve temizlik personeli Yılmaz Yapıcı yaralanmıştı. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.